Falik, yaran, yarıcı, karanlığı yarıp sabahı çıkaran, tohumu yaran. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz? O sabahı yarıp çıkarandır. Geceyi bir sükun, dinlenme, güneş ve ayı bir hesap ile kıldı. Bu üstün ve güçlü olan, bilen Allah'ın takdiridir. Dünya üzerinde pek çok bitki türü yetişir. Her birinin birbirinden farklı bir tohumu vardır. Kuru tohumları alıp bir odada saklasanız, belki senelerce aynı şekilde durduklarını görebilirsiniz. Ama bu tohumlar toprağın altına veya uygun bir ortama konulduklarında aniden yarılarak filizlenmeye başlarlar. Sonra bir de bakarsınız ki bir gül ağacı veya dev boyutlarda bir çınar ağacı oluşmaya başlamış. Kuru bir taneden böylesine farklı çeşitlerde ama en önemlisi canlı bir organizmanın oluşması kuşkusuz şaşırtıcıdır. Kuru bir taneden bir ağacın oluşması için tohumun topraktan gerekli malzemeleri alarak filizlenmeye başlaması gerekir. Ancak elbette tohumun ihtiyacı olan mineralleri, su miktarını kendisinin belirlemesi mümkün değildir. Üstelik topraktaki mineralleri, suyu bir araya getirse bile birbirinden çok farklı meyveler veren ağaçların çeşitlerini veya yeşil bitkileri oluşturabilmesi için üstün yeteneklerinin olması gereklidir. Eğer bu kararı verenin tohum olduğunu iddia edersek, tohumun yetenekli olduğunu kabul etmek durumunda kalırız. Ancak elbette ki bahsedilen yeteneklerin elbette tohumun kendisine ait olduğunu iddia etmek mümkün değildir. Az önce okuduğumuz ayetlerde de bildirildiği gibi taneyi ve çekirdeği yaran Allah'tır. Onun dilemesiyle yeryüzünde binlerce çeşit ağaç ve bitki yetişmektedir. Nitekim bir başka ayette Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğu şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik. Ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine, ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır. Ve o yeri yayıp uzatan, onda sarsılmaz dağlar ve ırmaklar kılandır. Orada ürünlerin her birinden ikişer çift yaratmıştır. Geceyi gündüze bürümektedir. Şüphesiz bunlarda düşünen bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Yeryüzünde birbirine yakın komşu kıtalar vardır. Üzüm bağları, ekinler, çatallı ve çatalsız hurmalıklar da vardır ki bunlar aynı su ile sulanır.
Ama ürünlerinde ki verimde ve lezzette bazısını bazısına üstün kılıyoruz. Şüphesiz bunlarda aklını kullanan bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Eğer şaşıracaksan asıl şaşkınlık konusu onların şöyle söylemeleridir. Biz toprak iken mi, gerçekten biz mi yeniden yaratılacağız? İşte onlar Rablerine karşı inkara sapanlar, işte onlar boyunlarına ateşten halkalar geçirilenler ve işte onlar içinde ebedi kalacakları ateşin arkadaşları olanlardır.